Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size 1850 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 7 adet tam müstakil villalarımızın tanıtımını yapmaya geldim arkadaşlar. Son bir adet 3+1 ayrı mutfak, havuzlu otoparklı tam müstakil villamız kaldı. Villamızın arsa payı 270 metrekare. 270 metrekare arsa payınız var arkadaşlar. Tek tam müstakil villadır. Buradan en yakın denize mesafemiz 1,5 kilometre ve şehir merkezine, marketlere, servis güzergahına keza buradan 500 metre yürüme mesafemiz var. Merkezi lokasyondayız. Önümüz yol arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Fiyatımız 15 milyon TL. Pazarlık payımız mevcut. Drone çekimlerini aldım. Video montajını yapacağım. Bunları izliyor olacaksınız. İskanımız mevcut. Kat mülkiyetimiz var arkadaşlar. Evrak eksiğimiz, sorunumuz, sıkıntımız yok. İstersen ben seni şöyle içeriye bir alayım. Şöyle kapıyı kapattıktan sonra köşeye doğru bir gel. Tanıtıma devam edelim. 3+1 ayrı mutfak. Cephesi çok güzel. İşçilik harikası villalardan bir tanesi. Arkadaşlar ön tarafta gördüğünüz üzere yaya giriş kapısının olduğu bölgede güzel bir veranda alanınız var. Burada masanızı, sandalyenizi atıp ailenizle güzel vakit geçirebilirsiniz. Peyzajlarımız ön tarafta, duvarların üstü alüminyum perfojelerle yükseltilmiş. Gayet de güzel, sağlıklı olmuş. Bu alan, şu görmüş olduğunuz alan araç otopark alanı. İster sedan, ister SUV araçlarınızı buraya park edebilirsiniz ama bana kalsa burada park sorununuz da yok arkadaşlar. Önünüzde bir arsa söz konusu değil. Önünüz yol. Ön tarafınız zaten park alanı. Aracı evin önüne de park edebilirsiniz diyelim. Arkaya doğru yavaş yavaş turlayarak devam edelim. Yan komşuyla hiçbir bağlantınız yok. Tam anlamıyla tam müstakil bir villa arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Gayet de güzel peyzajlarımız arkaya doğru devam ediyor. Havuzunuzun metrekaresi çok güzel. Gayet de yeterli. Burada baktığınızda duvarın dibine köşe konuma sıfırlanmış. 25 metrekare bandında gerçekten metrekaresi harika bir havuz alanı bizleri karşılıyor burada arkadaşlar. Ailenizle serinlemek için gayet de ideal bir havuz ve mahremiyet açısından da gördüğünüz üzere duvarların üstlerini çok güzel yükseltmişler. Ayrıca şu alan şezlong atmak için, masa sandalye atmak için gayet de yeterli alanlardan bir tanesi arkadaşlar. Ayrıca burada bir barbekü detayımız var. Burada da ailenizle barbekünüzü yapıp mangalınızı yakıp keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Şu alanda gerçekten çok güzel olmuş. Villanın oturumu da gayet güzel ve içerisindeki işçiliği de aynı şekilde çok güzel. Şimdi devam edelim. İçeriye kamerayı alayım, tanıtıma başlayalım. Arkadaşlar 3+1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, havuzlu, otoparklı 270 metrekare arsa payınız var. Villanız tam müstakil. İkiz bir villa değildir, bunu söyleyelim. Tek başına müstakil bir villadır. Burası gayet de güzel, geniş bir antre hol alanı. Burada vestiyer detayımız var. Spotlarımız, ledlerimiz çok güzel ve yerler 60'a 120 seramik, gayet de sade olmuş diyelim. İçeriye bir girelim. Burası salon alanı. Mutfaktan bağımsız.
Arkadaşlar metrekare gerçekten yeterli. Şöyle baktığınızda koltuk takımınız, televizyonunuzu attınız mı buraya? Burası için gayet de yeterli olur. Klima çıkış alanları, kat kaloriferi tesisatı alanları, her şeyi takılı, otomatik panjurlu, sinekliğine kadar takılı villalardan bir tanesi. Televizyon ünitesi gerçekten modern ve şık olmuş. Gayet de güzel. Apliklerimiz de avizelerimiz çok sade. Ve mutfak detayı. Mutfağımız ayrı. Mutfağımız çok güzel arkadaşlar. Tezgahlarımız burada. Mutfak tezgahlarımız çimiston. Siyah beyaz dolaplar tercih edilmiş. Gayet de güzel olmuş. Ankastre yerlerimiz kesilmiş burada. Şöyle baktığınızda bulaşık makinesi yeri, fırın, mikrodalga ve şişman buzdolabı yeri buraya gelmiş. Gayet de güzel, sağlıklı olmuş. L şeklinde gelen bir mutfak alanı sizin için de yeterli ve bir de mutfağın arkada olması, barbekü alanı tarafında olması gayet de güzel. Bu sürgülü kapıdan açtığınızda rahatlıkla arkaya çıkabilirsiniz. Şimdi üst tarafa çıkmadan önce burada bir tane ortak tuvalet ve lavabomuz var. Burayı bir al istersen, bir tara, yukarıya doğru çıkalım. Merdivenlerimiz siyah, çok güzel. Villalarda olması gereken merdivenler zaten siyah merdiven. Bunu her zaman söylüyorum ben. Bu arada üst tarafın antre alanı gerçekten çok geniş. Şöyle baktığınızda benim bulunduğum alan üst katın antre alanı. 3 tane odamız, WC banyomuz, bir odamız da ebeveyn banyolu. İstersen buraya gel, bir de bu tarafı gösterelim bak. Burası da güzel. Gerçekten çok sade. Gayet de güzel olmuş arkadaşlar burası diyelim. Şöyle bir odadan başlayalım. İçeriye girelim. Burası birinci yatak odamız arkadaşlar. Evimiz çift balkonlu. Arka cepheye bakan bir balkonumuz var. Bir de ön cepheye bakan bir balkonumuz var. Yatak başlıkları karşıya gelecek şekilde tasarlanmış. Gördüğünüz üzere kaplamalar çok güzel olmuş. Yatağınızı buraya attığınız zaman gayet de modern ve şık olur. Ve dolabınızı da istediğiniz her yere atabilirsiniz. Balkona çıkmayacağım. Biraz rüzgarlı hava. İstersen şu balkonda şuradan bir küçük bir balkon bu. Bunu bir göster. Bu odaya ait ufak bir balkon. Ortak kullanım WC ve banyomuza bir girelim. Burada da ortak kullanım WC ve banyomuz var arkadaşlar. Hilton banyomuz. Şöyle baktığınızda termosifon yerleri burada. Çamaşır makinesi çıkış alanları buraya verilmiş. Alan geniş, güzel. Burası da gayet sağlıklı olmuş. Vitra'nın gömme rezervuarı, Artema'nın muslukları kullanılmış burada. Ve ikinci odamız. Evet, şöyle bir köşeye alacağım ben kamerayı. Yatak başlıkları bu tarafta çünkü. Bu odaya da arkadaşlar yatak başlıkları böyle gelecek şekilde tasarlanmış. Dolabınızı kameranın olduğu tarafa köşeye atabilirsiniz. Bu oda için yeterli. Metrekare baktığınızda 2 kişilik yatak, dolap rahatlıkla sığar. 270 metrekare arsa payınız var. 15 milyon TL fiyatımız. Mantıklı takas olursa ona da açığız arkadaşlar. Şimdi bu odadan da balkona çıkış vardı. Ebeveyn banyolu odadan da var. Şimdi burayı bir gösterelim, balkona çıkarız. Şimdi bu odaya ait ebeveyn banyosu mahremiyet açısından çok güzel. Burayı bir tarayalım şöyle, kamera bir göstersin.
Odanın metrekaresine bakalım sonra. Evet, odanın metrekaresi gayet de güzel arkadaşlar. Şöyle baktığınızda gerçekten pırıl pırıl bir ev. Hiçbir evrak eksiği, sorunu, sıkıntısı yok. Şu anda satışa hazır ve balkonu şöyle bir açayım. Şöyle bir balkonu bir gösterelim. Şöyle balkon alanı ön tarafa bakıyor, ön cephe. Balkonun kullanımı da gayet de güzel. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeydik arkadaşlar. 270 metrekare arsa içinde 3+1 ayrı mutfak, tam müstakil, havuzlu otoparklı çok güzel bir villa gezdik arkadaşlar. Villamızın fiyatı 15 milyon TL. Pazarlık payımız var. Didim içi mantıklı takaslara da açığız. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.